Kamiller orada toplanmasın. Kamufle olsalar göze batıyor bebeler ya. Kamerayla.
Aa, dünyada olmaz. Annem nikahtan önce göster ama elletme dedi.
İsrafil, fake yaparak işte low kick atıyorsun. Fake yapıyorsun, fake. Hop yap. Göstererek değil.
Bugün İsrafil'in iki maçı, Berke'nin iki maçı var. İsrafil ilk maçına çıkıyor. Bakalım inşallah güzel mücadele edeceğiz. Hepsi birbirinden zorlu. Savaşmamız lazım. He?
Sen niye arkamdan konuşuyorsun?
Şimdi arkanı la hayırdır. Hayırdır lan?
Ha sen miydin?
Ha, pardon. <laughs>
Yok ona buna yenilemiyormuşsun.
Ya bu adam ayrı severim he?
Ona buna. Herkes bana dalga geçiyor Abdülkadir'e yenilmişsin diye.
Ben öyle bir şey konuşmam etmem. Yok lan öyle muhabbetim yok ki, ben öyle muhabbet kimseyle etmem. Halil İbo desen doğru yoldan ilerleyecektin. Halil İbo'ya dedim deseydin ne olur? Hadi gidelim. Dersem Halil İbo'ya derim kardeş. Niye onlara diyeyim? Waikuru oluyor mu hocam? Cin gibisin. Tamam mı? Ellerini indirme. Bugün daha iyi görüşüyorsun. Tamam, kiloyu hallettik çünkü. Daha iyi beslendik. Tamam. Rahat ol. İçeride kendi çek. Bazen dönerek atıyorsun. İki kere attım tutmadı, bir daha deneme kardeş. Anladın mı? Boyu uzun, ona göre mesafeyi dar tutman lazım. Arayı çok açma. Bebe de saldırgan çocuğu her zamanki gibi kimseyi cesaretlendirmiyor. Sertsin çünkü. Ha? Sarılıyorsun. Gel oğlum hadi bakalım. Başarılar. Savaş gel. Orayı. Devamını tekmekle bokstan sonra mesafeyi açıyor. Gitme, mesafe tekmekle, tekmekle. Aferin. İsrafil. Boksu verdin ya, mesafeyi açıyor, tekmeyi ekle. Çekiniyor çocuk senden. Hadi bakalım. Şimdi gitme geri, geri gitme. Aferin. İleri gir hadi, aferin. Devam, devam. Boks tekme, bir boks tekme. Aferin, tekmeye bağla. Aferin, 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 aferin. Bırakma, bırakma, bırakma. İsrafil aynı. İsrafil geri çok açılma, iyi.
Uy, uy, uy. Aferin, aferin. Geri gitme çok, geri gitme çok. Devam hocam, devam, bizim değil.
Arkasına bağla tekmeyi. Oy! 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 Aferin oğlum. Dirsek, dirsek,
Dirsek, dirsek, dirsek.
Sağ dirsek. Çıkart sola. Aferin oğlum. Bir daha. Çevir, çevir, çevir. Çevir. Tabii çevir. Aferin oğlum. Bak, bak, oy, oy. Aferin oğlum.
İsrafil, önden kroşeyle boksla gelecek. Mesafe az ayarla. Mesafe ayarla. Tekmeye dikkat et bozmadan. Kroşeyle yiyecek onu. Ön, ön, ön kroşe.
Aferin oğlum.
İpe çevir. İpe geldin mi sen ipe çevirerek vuruş yap. Gayet güzel. Su vereceğim, bekle. Şimdi çocuğa bir iki hamle yapıyorsun ya, mesela sol attın ya, bir geri yapıyor, ikinci yiyor, üçüncü yiyor. O yüzden iki bokstan sonra tekmenin her türlü bağla. Bize şimdi bir iki yaptın ya, çift tekme bağla kesersin. Gayet güzel. İplerde burada kaldın ya arada bak şöyle. Sol ayağını kalçaya doğru giriyoruz ya böyle. Çevir, buradan da bas. İpte kalma yani. Boğulan sen olma. Güzel. Salla. Derin bir nefes al. Derin bir nefes al bundan. Ver. Bir daha. Aynı şekilde. Geri çok gitmiyorsun. İleride ikiliyorsun, üçlüyor.
Yok yok. Aferin oğlum. Oy! Oy! Kafaya al, kafaya al, kafaya al. Aferin oğlum, as. Çevir, çevir, çevir. Aferin oğlum. Aferin, bırakma, bırakma.
Çevir, çek. Çek kendine, çek.
Çek, çek vur, çek vur, çek vur, çek vur.
Aferin oğlum. Bas, bas, kafaya bas. Aferin oğlum.
Böyle ortadan aldın mı? Çek, vur, çek, vur. Aferin. Onu 3 kere yedin ya. Abi tekmek, uy. Ortadan vücudu çek, çevir içini. Tamam boş ver, ağzına bastın kırınca. Çift çift, double, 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 aşağıdan double, double. Aferin.
Aşağı bastın ama aferin. Sol düş, sol, sol. Sol, aferin. Aferin oğlum, aferin. Oğlum iyice kırıldı. Ömer de iyisin. Aferin.
Oo. Güzel. Kaldı. Mesafeyi dar tutman lazım. Eller yukarıda. Dön. Geliyor.
Devam, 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 devam.
Öbür taraf dını vurunca bunun aklına geldi. Sen al şu suyu hocam. Sen şunu. Gayet iyi. Aynı şekilde. Ha?
Çok iyiyim. Kendimdeyim, açıldım.
Açıldı açıldı. Sıkıntı yok. Rahat. Şimdi rehavete kapılma, elleri yukarıda tut.
Bak mesela attığı low kicklere vuruyorsun değil mi?
Ya bize bir low kick iki kere yemek anladın mı? Yani ne gerek var babacığım? Adam attığı belli, ortaya bak belli, kalçayı çevirecek.
Düşüyor hocam. Çok
Konuşma, lafı bırak. Rant arasına sporcu bu kadar konuşmaz oğlum. Hadi. Derin nefes al. Derin nefes al. Hadi bakalım. Double, sağdan double. Sağdan double, sol yumruğu göster.
İsrafil! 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 İkinci maçı yapacağız oğlum. Oğlum çok oynuyor ya. İsrafil beni duyuyorsundur oğlum. Boğuşmaya girme, oyna. İkinci maçı atacağız. Gerek yok. Geleni doldur. Geleni doldur. Boş ver. Akşam ikinci maçımız var. Geleni doldur. Geleni doldur. Atak yapma. Aferin. Geleni doldur. Evet. Tut ayak. Aferin. Mideye şat at bakalım. Atabilecek mi? Geleni doldur. <laughs> Aferin. Güzel bitti. Bitti. Hadi dön. Dön dön dön. Evet, akşam İsrafil'in ikinci maçı var. Güzel bir dinlenmesi lazım. Aferin. Günün ikinci maçındayız. İkisinin de ikinci maçı. Sabah elemeleri yaptılar. Şimdi çeyrek finale çıkacaklar. Yani ya aynı ana denk gelecek ya da önce İsrafil çıkacak, bakalım. Taş kağıt makas yapmadık. Ben Berke'ye çıkacağım. Sonra önce İsrafil'e çıkacak.
Herkes kendi sikletini hocam.
Herkes kendi sikletini. O zaman hocam dönünce bunlarla bir maç yapalım biz.
<laughs>
Bismillahirrahmanirrahim.
Kulağın bende düzgün. Tempo arttırarak dövüşüyorsun. Hemen bam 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 yok. Okuyoruz, ondan sonra yumruklar dışarıdan atıyor. Dikkatli oluyoruz. Diyorum ki keşke sporcu olsak ya. Yemin ederim ya bunların heyecanı neymiş ya. Ringin içindeki heyecan diyordum ki. Şuradaki ne kadar kötü bir şey ya kardeş. Ne kadar kötü ya. Elim ayağım titriyor.
Bak fiziksel olarak üstünsün, boyun uzun. Yani bu demek oluyor ki senin vuruş mesafene girdiğinde vurabilirsin. Anlatabildim mi? Sen hep vuruş mesafeni sen kendin ayarlayacaksın. O senin içine girmeyecek. Sen mesafelerde vurdun. Ver nefes al, ver. Nefes alıp verişleri unutmuyoruz. Vuruşlarda nefes veriyoruz. Boştayken, stepteyken güzel nefes alıyorum. İsrafil değil mi hocam? Tamam. Sağ iç. Aferin. İçeriden. Kafaya al, kafaya al. Bırakma, bırakma, bırakma. Evet bas. Aferin. Diz. Ay. İsrafil. İsrafil iç low kick. Sağ solla götürüp sağ iç low kick atıyorsun. İç low kick şimdi. İç low kick sen yapıyorsun onu. Yaklaş ama yaklaş. Oy! İçeriden, içeriden. Oy! Dirsek göster sağ. Hocam bırak kılıç yapsınlar. İsrafil sen gir, sen başlıyorsun. İçeriden atıyorsun. Oy! Devam et, devam et. Oy! Hocam ayırma hocam. Oğlum iç low kickleri yiyoruz. İç low kickler, iç low kickler. İç low kickler. Diz. Oy! Oy! Bastır kafayı çek. Devam et. İsrafil, fake yaparak iç low kick atıyorsun. Fake yapıyorsun, fake. Hop yap. Göstererek değil. İçeriden boksama off. Hocam sağ bırak, bas, solu basarak. Krokete bas. Bas krokete bas. Diz çek, diz çek. Devam et, devam et, devam et. Devam et. İsrafil, krokete, krokete bas.
Bırakma, bırakma, pres ver.
Presle, presle, krokete bas. Sağ direk, sağ, sağ direk. Devam et, kafayı çek, kafayı çek. İsrafil yatarak sağ direk, göstererek, göstererek, göstererek. Göstererek. Şimdi.
Şimdi bırakma peşini.
Bırakma oğlum, göstererek. Oy! Devam et, devam et. Kafayı çek aşağıya. Oy, oy. İsrafil. İsrafil fake yaparak. İsrafil hop yapıyorsun, hop yapıyorsun, sağ direk. Devam et, devam et. Aferin, ver.
Güzel.
Aferin. Çek derin nefes. Güzel. Şimdi bebe geriye düştü. Kroke durum oldu, senden korkuyor. Yaptığın her fake'i hop yapmayı alıyor, yiyor. Zaten teknik çıkıyor. Önemli olan fake'i alıp doldurman önemli. Anlaştık mı? Bak yumrukları hep içeride dışarıdan atıyor. Senden istediğim içeriden atman sadece, tamam mı?
Bir de yakalıyorsun, peşini bırakıyorsun.
Aynen.
Bir tane kılıcı yakalattırdım, peşini bıraktım.
İç low kick, bak hep Metehan'la çalıştın, iç low kick. Hafif göz hop, iç low kick. Sağ bacağına. Aynen. Aferin, çok güzel gidiyorsun. Çok güzel gidiyorsun.
Ama peşini bırakma, çabuk bitsin.
İşliği ver hocam.
Yakaladığımdan mı?
Aynen, hareketliyken düzgün bak, fake'leri alıyor.
Yakaladığımda. Yani fake'te çok alıyor bak, panikliyor.
Oy, oy, oy. Diz diz, oy, oy. Çevir çevir, oy, oy. Oy. İsrafil. İsrafil güzel, aferin.
Fake'le bir daha.
Çıkartma köşeden, köşeden çıkartma.
Salladı bak, salladı bacağı. Fake'le bir daha oraya.
İşler, işler, işler.
İki tane koysun içine bak, çocuğu bırakır baba baba. Ayaklar sallandı.
Oy, oy.
Bir daha.
Oy, hoca say, hoca say, hoca. İsrafil iç low kick, iç low kick çıkartma oradan, oradan çıkartma.
Bırakacak, bırakacak bak.
İç low kick, iç low kick. Ay!
Bir daha, bir daha oraya, bir daha oraya.
Ay! Dirsek, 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 dirsek. Ay! Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha. İsrafil, aferin, iç low kick göstererek, göstererek.
Bırakma, bırakma, sallandı bacağı, bırakma.
Şimdi, ay!
Bir daha oraya dön, bir daha oraya dön. Helal sallan.
Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha göstererek. Ay!
Ne?
Low, low, low.
Hiç no bağla peşine.
İç low kick, iç low kick, iç low kick, iç low kick, iç low kick.
Hemen ne vursan hiç no. Şimdi girişine. Ya ya ya. Oh.
Sağ, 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 sağ. Sağ direk, yatarak sağ direk. Yatarak sağ direk. Yatarak sağ direk, yatarak sağ kroşe vur. Ay! Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha. Çek kafayı aşağı. Oy, oy, oy. Aferin. Oğlum yatarak kroşe istiyorum. Sağ kroşe bitti. Yatarak sağ kroşe.
Başla şimdi, dinlendirme, dinlendirme.
Şimdi, şimdi göstererek, göstererek. Oy!
Hiç no, hiç no bağla peşine.
Oy! Oy!
No.
Oy! Aferin oğlum, aferin. Aferin oğlum, aferin. Aferin oğlum. Hocam heyecan biliyorsun. Yurt dışında da oluyor çok. Biliyorsunuz hocam yani. Aferin koçum, geç köşeye. Of, açmış açmış surata bak. Aferin koç. Aferin. Heyecanlandığı kadar var mıymış oğlum? Heh? Kendinize inanmanız gerekiyor ki adam da sana inansın, anladın? Otur arkadaşının maçını izle, geç.